Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en muhteşem, en yeni, yepyeni görüntülerinden yeni bir videonu sizler için hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam ediyorsunuz. Özge Yağız Gökberk Demirci'den yepyeni videolar, yepyeni haberler duymak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.